Çukurova Expres nokta com Zirvedekiler iki bin on altı Yılın Bürokratı Özdemir Çakacak. Yıllar sonra Mersinli'ye halkın valisi olgusunu tekrar gösteren, halkın, sivil toplum örgütlerinin, iş dünyasının içerisinden hiç çıkmayan, Mersin'in ve ülkemizin faydasına olan tüm projeleri ve yatırımları destekleyen, Mersin'in tanıtıldığı ulusal ve uluslararası platformlarda varlığını hissettiren, Mersin'in sanayileşmesinde, turizm alanlarının çoğalmasında büyük emekleri olan Mersin Valisi Özdemir Çakacak, bu çalışmaları ve sıcak tutumu ile Zirvedekiler iki bin on altı Yılın Bürokratı ödülüne layık görülmüştür.